Bunu yapabilir miyim?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toz Koparan İbrahim ve bakın burada akrobat arabası uzaktan kumandalı. Kumandası böyle bildiğiniz gibi küçük değil. Böyle bir kumanda, durun şöyle bir çevrem. Durun şöyle bir arabaya gö- göstereyim size önden. Bak ileri bassanız ileri gidiyor. Yap, ileri yapsanız ileri gidiyor arkadaşlar. Ay elim. Bu arada arkadaşlar
Evet, ben de bundan Pervanelerin kilidini açıyor.
değişik bir şey daha var. Yalnız biraz daha sonra göstereceğim. En son başka bir videoda da bitirirsem o çalışmayı size göstereceğim. Bu videoda akrobat arabasını göstereceğim. Bu videoya yirmi bin like istiyorum arkadaşlar. Dur arabayı ay, arkadaşlar kaydım da arabayı göstereyim size şöyle.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Bakın şöyle altından kapatılıyor.
Çok güzeldi. Birlikte çalışmasaydık bu işi başaramazdık.
Bir dakika şöyle kapatan.
Şu define hikayesini
Bakın arkadaşlar şöyle bir şey anteni de var öyle. Ben öyle kısalttım, uzatabiliyorsunuz.
Şaşırttı.
Tekerleklere bakın.
Bir akşam vakti. Tıpkı şu güneş kaybolmuş, ay çıkmaya başlamıştı.
Bak bak bak.
O günkü kazı işini bitirmek üzereydi. Hadi gelin güzel maceramızı birlikte izleyelim.
Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Dur şöyle biraz ileri koydum.
Nerede bu?
Uçak pervanesi, uçak pervanesi gibi dönüyor arkadaşlar.
İnanamıyorum. Ben çok güzel diye duydum.
Bu videoda biraz akrobat arabasını nasıl kullandığını göstereceğiz. Ee, babam böyle bir yerden işte istemiş kargodan getirmişler. O günden dolayı sonra da yaptılar bu arabayı. Pili taktık böyle gidiyordu. Bakın durun şimdi. Bak.
Bu gece geç yattım.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bak çok hızlı sürüyorum. Işığı yanıyor.
Şurada beş dakika.
Ve arkadaşlar bu videoda da bittiğine göre görüşürüz.
Harika bir haberim var. Bu kez bize benzersiz bir iş verildi.
Ana.
Spring şehri nehrinin üstüne köprü.